Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mişkâtü'l-Mesâbîh isimli hadis eserimizin 217. hadis-i şerifini metin ve şerhleri bağlamında anlamaya çalışacağımız bir videomuzla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Hadis-i şerifimizin metni şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, fakihun vahidun eşeddu aleşşeytani min elfi abidin. Ravahu Tirmiziyyü ve İbn Mace. Rahimehumullah. Cenab-ı Hak kendilerine rahmet eylesin. İbn Abbas radıyallahu anhuma hadis-i şerifimizi rivayet ediyorlar. O, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu naklettiler. Fakihun vahidun. Bir fakih, yani dinde ince anlayışa ulaşmış, dinin inceliklerini bilen bir fakih, eşeddu ale şeytani, şeytana daha zorludur, daha sıkıntılıdır. Min elfe abidin, bin abidden onu saptırmak, onu yoldan çıkarmak daha güç bir iştir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İmam Tirmizi ve İbn-i Mace Hazretleri sünenlerinde bu hadis-i şerifi rivayet etmişler. Hadis-i şerifimizle ilgili şu açıklamalarıyla yer alan sayfamızdan gidecek olursak toplu manasını şu şekilde verebiliriz. Dinde ince anlayışa sahip olan bir alimi kandırmak veya onu yoldan çıkarmak şeytana bin abidi kandırmaktan, bin abidi yoldan çıkarmaktan daha zor gelir şeklinde bu versiyonu, bu şekliyle hadis-i şerifimiz İmam Tirmizi ve İbn-i Mace Hazretlerinin sünenlerinde yer alıyor. Hadis-i şerifimizin şerhine baktığımız zaman özellikle Aliyyül Kari Hazretlerinin Mirkat isimli şerhine baktığımız zaman burada fakih ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kastettiği kimsenin bazı özelliklerini Aliyyül Kari Hazretlerinin dile getirdiğini görüyoruz. O şöyle diyor: fakih şeytanın vesvese ve kandırma girişimlerine aldanmadığı, insanlara şeytan kötülük yapmalarını emrettiği halde fakih olan kimse insanlara iyilik yapmalarını tavsiye ettiği için şeytan için aldatılması en zor rakip bir fakihtir ifadesini kullanıyor Aliyyül Kari Hazretleri. Hadis-i şerifimizin metninde yer alan min elfi abidin, yani 1000 abidden daha zordur şeklindeki ifade ile çokluğun kastedildiğini Aliyyül Kari Hazretleri ifade ediyorlar. Ve burada şöyle bir inceliğe de Aliyyül Kari Hazretleri dikkat çekiyorlar. Şeytan insanı kandırmak istediği zaman onun hevasına, beklentilerine hitap ederek birçok yolu kullanır, birçok teklifte bulunur. İnsanların kalplerine bir takım şehvetleri güzel gösterir. Fakih ise şeytanın kişiyi ibadet ve kulluktan alıkoyacağı bu yolları bilen bir kimse olduğu için bu tuzaklara düşmez. Abid olan bir kimse sürekli ibadetle meşgul olduğu için şeytanın kandırma yöntemlerini öğrenmemiş de olabilir. Onun yöntemlerini bilen fakih, tecrübeli bir kimse ise onun tuzaklarına düşmeyeceği için şeytan açısından zorlu bir rakip olacaktır ifadelerine yer veriyorlar. Yine Mirkat'ta Aliyyül Kari Hazretleri Rabia isimli bir alimin bu hadis-i şerifle ilgili şu yorumlarını naklediyorlar. Biraz tercüme mahiyetinde bu yorumlarını nakletmek istiyorum. Çünkü biraz teknik konularla ilgili. Bu hadis-i şerifimizin lefakihun vahidun eşeddu ale şeytan min elfi abidin şeklinde bir rivayeti var. Bu rivayetin İmam Beyhaki Hazretlerinin Şuabul İmanı, İmam Taberani'nin Mu'cemul Evsat'ı ve başka bazı kaynaklarda Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan merfu olarak nakledildiğini bildiriyor. Rabia rahmetullahi aleyh. İmam Taberani'nin bu hadis-i şerifin senedinin zayıf olduğunu söylediğini, bu hadis-i şerifi desteklemek için getirilen şahitler dediğimiz başka ve hadis-i şerifin versiyonlarının başka kanallardan gelen şahitlerinin de hadis-i şerifin zayıflığına işaret ettiğini söylediğini ifade ediyorlar. Fakat bu hadis-i şerifin birçok kaynakta yer alması, o kaynak yer aldığı kaynaklardaki ulemanın bu hadis-i şerifi tahrişleri neticesinde ve özellikle İmam Tirmizi ve İbn Mace Hazretlerinin biraz önce rivayet ettiğimiz şekliyle bu hadis-i şerifi eserlerine almalarının bu hadis-i şerife dair zayıf vasfını ortadan kaldırdığını ifade ediyor. Bu hadis-i şerifi kendisinden kitabından aldığımız Mişkat isimli eserin müellifi Hatip et-Tirmizi ise hadis-i şerifimizle ilgili şu ifadelere yer veriyor.
Bize göre bu hadis-i şerif gariptir. Yani hadis usulü ilmi açısından gariptir. Yani sahihliği garip derecesindedir. Hadis-i şerifin senedinde bulunan Ruh bin Cenah isimli bir zat var. Bu zatın hadis uleması arasında gerçekten zayıf bir ravi olduğuna dair kanaatin hasıl olduğunu ifade ediyorlar. Hatta bazılarının bu zatın hadis uydurmakla itham edildiği yönünde kanaatleri olduğunu ifade ediyorlar. Bu manada İbni Abdilber rahmetullahi aleyhin biraz önce zikrettiğimiz Ebu Hureyre rivayetinde yer alan Yezid bin Abbas'ın yalancı olduğunu söylediğini ifade ediyorlar. Fakat ifade ettiğimiz gibi bu hadis-i şerif zayıf bir hadis-i şerif olarak kaynaklarda yer almakla birlikte müellifimiz hadis-i şerifin garip olduğunu, yani hadis-i şerifi rivayet edenler arasında o silsile içerisinde bir tabakada ravinin tek kişiye düşmesi sebebiyle hadis-i şerifin garip hükmünde olduğunu ifade etmişler. Fakat eserine anlam yönü itibariyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun uyarılarına uygun olması yönüyle Hatip et-Tirmizi Hazretleri Mişkatül Mesabih'e bu hadis-i şerifi almışlar. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalışılan hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize, cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.